Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Null's Brawl oynuyoruz. Yine ve ikinci bölümüydü oyun. Dün de bir tane video çekmiştim. Dün müydü? Önceki gün müydü? Ne? Öyle bir video çekmiştim. O video izlendiği için ben de bunun ikisini çekmeye karar verdim. O yüzden şimdi başlayalım. Yukarıdan bildirimler geliyor ama kusura bakmazsınız, onları kapatmayı bilmiyorum. Şuradan ben de oynayamıyorum ya. Neyse, Mortis alayım. Tamam. Şimdi yine başladık. Arkadaşlar, bunun ikinci bölümünü ve kardeşimle gelmesini istiyorsanız bol bol beğeni atmayı unutmayın. Oh, nerede? Adamlar yok diyecektim ki Lili'nin çıkmasıyla bir oldu benim. Adam yok değil mi? Allah belanı vermesin. Lan geç. Aha da canım doldu adamlardan kaça kaça. Oğlum adam 4 yüklüydü ama arkadaşlar. Uf. Al ya hak. Keşke adamları da böyle yapsam. Şelim oynasam Colt mu Şelim, Colt mu Şelim, Colt mu Şelim, Colt. <laughs> Colt adamdır. Vallahi Allah belanı vermesin. Lan sen ne korsansın manyak. Lan adam kafamı sıkıştırdı lan orada. Ah. Lan ben tik olacağım kardeş. Ben tik olacağım ama. Bu mu olsun? Narkotik. Oğlum dur bir dakika. Altın yok mu? Ya altın yokmuş. Bu altına daha çok yakın. O yüzden bunu seçtim arkadaşlar. Şöyle. Hiper şarjı maksimum seviye her şey var. Şimdi adamları yok edeceğiz. Ama bilmiyorum, tam yok edemeyiz de belki öldürürüz.
Lan bunun bir de patlayışları belli olmuyor ya şimdi. Şimdi yandı adam. Lan Angelo'ya bak. Vah patlatırım ha kafanı. Gel lan buraya. Bartıştı bar çok dolu. Lan Edgar öldürdü. Gitti. Ben canını azalttım. Gitti Edgar öldürdü lan. Edgar acayip çok saklanıyorsun. <gasps> Öldüm arkadaşlar ya ben neden olduğum karakterle hep ölüyorum? Ya beni öldüren karakter oluyor mesela. Ama sen değil güzel oynuyorsun. Ben seni de alayım. Beni öldüren karakterleri alacağım ben. Aksesuarsız ne siz bu arada? Aksesuar yok, yıldız gücü yok, eşyası yok. Hiçbir şey yok. Lan git. Vallahi öldürürüm ha. Öldürürüm ha. Allah Belle var. Belle niye böylesin kardeşim? Lan! Lan! Adam uyuttu ya. Bu ne oğlum ya? Tekrar oyna yap. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Hadi tekrar oyna. Allah. Minotaur bulu almış. Bulu almış. Hiç Ne haber Piper? Allah. Allah. Ya bu ne abi? Bir kere daha. Arkadaşlar baya garip maçlar oluyor. Niye kaybediyorum ben hep videolarda ya? Normalde oynayınca hep yeniyorum. He milletin yükünü çalıyorum <laughs> ondan.
Lan çakala bak ya. Ultisini bitirmek için ne yaptı? Ne? Adam geriye atma. Anani. Hadi ben gidiyorum. Lan. Lan kız bana sıkıyor. Yokum ki. Yokum ben. Ben yokum artık, varım ben yokum. Mala bak ya mal. Ben bunları kıyayım o ne diyorsun? Tonya ben de onu öldüreceğim. Hadi gel lan buraya. Gel lan. Lan gel. Hadi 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 hadi. Bir. Hello. Yıkılma. Orta benimdir kardeş. Ortaya hiç kimse sataşamaz. Şşt, vurma. Vurma kafandan ha. Lan. Adamın ultisi oradan da geçiyor. Anan. Şeker. Lava dönüşmüşsün bir anda. Lan ananı. Ya arkadaşlar bu sefer ama güzel oldu. Daha deminkinlere göre güzel oldu. Şimdi ben bunun hilesini öğrendim. Adamları savaştırıyor. Ondan sonra gidiyorsun yüklerini alıyor. Öyle savaşı kazanıyor. Ya kazandım da sayabiliriz onu. Hadi şunu al, şunu al. Ben çünkü daha demin iki maç şey oldu. Neydi, yük toplamadan adama sataştım. Allah belanı. Ana ana. Hayır abi. Lili olacağım, Lili. Lili. Lili olacağım oğlum. Lili görünmez oluyor, adamlara bir sıkıyor ölüyor. Lan Lili nerede? Gizemliydi lan, doğru. Ben efsanevi sandım. Yani efsanevi olduğunu sandım ya. Gizemliydi. Ligi ligi. Şunu alabilir miyim? Lan lan lan. Lan yürü git, vallahi gelirim ağzına.
Lan oğlum orada sandım ya. Hı? Hı? O nereden çıktı? Fazla kaybetmiş olabiliriz ama daha yeni başlıyor. Ben hesaplaşma oynamayacağım. Büyük oyunu açacağım. Büyük oyunda ben Bull'la çok iyi oynuyorum. Mesela bu kolay yani. Bir sıkışı benim. <laughs> Adam dost olmak istiyor. O sırada bizim mantığı. <laughs> Lan nerede bu? Ben görüyorum ki bu Cordelius'u. Allah görüm. Cordelius. Cordelius dibindeyim. Cordelius. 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 Allah sıkmaya başladı. Piu piu. Adamı fena sıktım. Lan çok kolay ölecek. Ultimle öldüreyim mi? Gel lan buraya. Gebereceğim ki. Lan. Lan. Nasıl ölmedi lan o? Lan gitti Megalodon öldürdü be. Neyse ama iyiyim gördünüz. Lan Berry bana ne yapar ki? Berry hiçbir şey yapamaz bu saatten sonra bize. Zaten canı çok azdı. Aynı yerden gidersek var ya hayvan gibi olur. Lan. Aa bak bak Berry'e bak. Bak hele bak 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 bak. Hadi arkada önlü, arkalı önlü, arkalı önlü, arkalı önlü. Ne? Bir öldü. Ha.
Oğlum hadi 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 oğlum hadi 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 oğlum hadi hadi. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Gitti bizimki hiper şarj bastı. Ultisi gelmedi, hiper şarj basan böyle oluyormuş. Allah adam var ya, ne oluyor lan dedi elimden seke seke. Aha. <laughs> Ahmo. İsmine bak lan, Ahmo. Ölümsüz ünvanını takmış. Benimki buldozer. Çünkü Bull'u çok seviyorum. Ama tek bu maç, bu oyunda. Diğer oyunlarda bütün karakterleri seviyorum. Ne ne? Gel lan buraya. Koyarım sana bir tane. Arkadaşlar öldüm. Şu anda karşı takımın bizi öldürdüğü sayısına bakılırsa bir 22 geç. 20'yi geçmiştir arkadaş. 40 olmuştur ya. Hiper şarj yes hadi. Hadi bir daha ulti. Şu an çok az canı kalıyor. Drop Ball. Buldozer. Lan canım iki lan. Wow. Hani böyle boğalar matadora böyle koşar. Sonra şey olur ya, neydi, ıskalar ya, aynı onun gibi oldum ha. Kim öldürdü? Bu ne lan, herkes bir kişi. Acaba bu uğursuz bir karakter mi? Aha şimdi yandı. Zaten 10.000 canım var şimdi o. Oha hayvan gibi canım oldu. Ne habersin oğlum? Ya öldüm ya, ben hiç iyi değilim bu şeylerde. Adam gitmiş Sandy, Ems ne varsa getirmişler ha. Lan adamlar beni zıplatıyor.
Vallahi hiper şarjım da olsa kafanıza bir atlarım var ya, ölürsünüz ha. Anladınız, anladınız he. Anladınız değil mi? He? He? Lan bir yere git kale. Kale öldürüyor beni hep ya. Kaleye bak sen. Kale beni öldürür. Nasılsın oğlum? Ne lan benim ne hiper şarjım var. Ne kafanıza atlamalık. Öldüm, öldüm, öldüm. Kaç, kaç. Bütün süre dayanmam lazım şimdi. Git lan. Orman mı? Ben vallahi şey olmak istemiyorum. Dev boss olmak istemiyorum. Vallahi şeyli meyli olur. Hadi boss alınır da. Lan yerim benim. Lan oğlum normalde çıkmam var ya. Ne lan Cordelius? Gizemli transfer yapıyor adam. Ne lan Gofu? Gofu ustasına bak sen. Gizemli transfer, gizemli transfer. <laughs> Evet. Aynen ondan. Aynen ondan. Kardeş neredesin? Ben seni koruyayım şurada. Malak. Gizemli transferi nasıl çim yeter lan. Video çekiyorum lan. Lan öl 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 manyak öl.
Ne güzel videolar çekiyorsun ya. Ne güzel videolar çekiyorsun.
Allah belanı vermesin.
Abi ne güzel videolar çekiyorsun.
O ne lan kafatası? Lan zehirli örümcekmiş. Lan pisliğe bak. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Beğendiyse ben sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bay bay. Allah kapatamadım lan.